Şanlıurfa'nın Suriye sınırında yer alan ilçesi Ceylanpınar'da bir grup gönüllüyle buluşan öğretmenler, 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde elektrik ve suyun olmadığı TİGEM bölgesinde yaşayan göçer çocukları unutmadı. Kendileri için kutlanan günde öğrencileri unutmayan öğretmenler, hazırladıkları yaş pastalar ve aldıkları oyuncaklarla adeta kuş uçmaz, kervan geçmez denilen Mengalan bölgesine gitti. Gönüllüler ve öğretmenlerle buluşan çocuklar çeşitli oyunlar oynadı. Çocukların aileleri de bu heyecana uzaktan izleyerek ortak oldu. Hediyelerini alıp çeşitli oyunlar oynayan çocuklar kendi öğretmenleriyle Türkiye'nin değişik illerindeki öğretmenlerin yaptırdığı pastaları keserek afiyetle yedi. Günün sonunda büyük bir mutluluk yaşayan çocuklar, organizasyonu yapan Çocuklar Mutlu Olsun Yeter isimli gönüllü grubun temsilcisi Elif Bulut'la öğretmenlere teşekkür etti.
Çok teşekkür ederiz. Bugün oyunlar getirdiniz bize. Çok teşekkür ederiz.
Abilerimize, ablalarımıza teşekkür ederiz. Köyümüze geldiler, oyunlar oynadık, pasta yedik.
Abilerimize, ablalarımıza teşekkür ediyoruz. Köyümüze geldiler, pasta yedik, oyunlar oynadık. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Kime selam yolluyoruz?